Fuarda birçok yeni ürün ve geçmişte tasarladığımız ürünlerle beraber sergideyiz aslında. Müşteri karşısındayız. Bizim bir Songar silahlı drone'umuz var. İhracat başarısı yakalamış ve birden fazla Afrika, Pasifik Asya'da satışları yaptığımız Songar ürününe yeni farklı payloadlar ekledik. Şu anda Songar artık bir hem röle görevi yapabiliyor, hem drone bırakabiliyor. Tabii ki yanında eski 5.56 milimetrelik tüfekle atış yapabilme kabiliyeti devam ediyor. Üçlü mortar taşıma yeteneği kazandırdık ve bunları sahada test ettik ve sahada gösterimlerini yaptık müşterilerimize. Ek olarak hali hazırda yürümekte olan bir yurt dışı Afrika projemizde ürünlerimizin son halleri ve bu hallerde nasıl kullanıldığına ait sınır güvenlik konusunda ürünlerimizi de sergiye çıkardık. Yeni ürün olarak aslında çıkardığımız gimballerimiz var. Uçan herhangi bir şeyde, insansız hava aracında görüntüleme yapamazsanız, yeri görmezseniz o sadece uçuyor. Kritik bir bileşen ve yurt dışından tedarik edilen bir bileşeni artık yerlileştirdik. Muhtemelen Havelsan'ın ürettiği KİHA'larda bu ürün genel görüntüleme amaçlı, gece gündüz görüntüleme amaçlı kullanılacak. Drone ailemize de iki farklı drone kattık aslında. Hani Songar'ın yanına Doğay dediğimiz bir drone kattık. Gözetleme için 70 dakika seviyesinde uçabilen bir drone. Bir de 1,5 kilo taşıyabilen kamikaze dediğimiz dronları aslında ekledik. Bu 1,5 kilo kamikaze dronlarımız testleri başarıyla sahada gerçekleştirildi ve muhtemelen pek yakın zamanda da envantere sokulacağını düşünüyoruz. Fuar hepimizi geliştiriyor. Daha önceki SAHA Expo'larla adım adım büyüyen ve gelişen bir saha fuarı görüyoruz. Ve biz de buna hazırlıklarımızla yeni ürünleri geliştiriyoruz. Fuarın kalabalığından hoşluyuz ve görüştüğümüz görüşmelerden de şu an için olumlu dönütler bekliyoruz.